Abi çok büyük haritası var ya. Ay güzellik. Vay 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 vay. Post apokaliptik dünyalar neler doğuruyor. Vay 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 vay. Post apokaliptik dünyalar.
Can't.
Bir konuşalım seninle. Vallahi biz bir kağıt toplamaya geldik. Is this area restricted? Bu bölge kapalı bölge mi?
Only to a few. As long as you're not here to make trouble, the Pistols welcome you.
Bazılarına. Sıkıntı çıkarmazsan pistol'lar da sana sıkıntı çıkarmaz. I am not here to make trouble diyelim.
I didn't think you were.
Vallahi bilmiyorum.
Hooligans recently made, hence the added security.
Senin gönlünde bir trouble çıkarabilir miyim? <laughs> Piksele yürüyor. Abi işte bunları Londra'nın anaları neler <laughs> ya. Of Macit. Why do you say that?
Well, we're having a conversation to start.
Bu kız için cosplay yapılır kardeşim.
İçin play yapılır. Nokta.
Nokta.
Bitti.
Bitti.
Aa, bak bak yani makyajı falan, kaşlar falan, kaşı gözü ne kadar güzel bir hatun bu. Hiç böyle bir polis memuru karşılaşmayı düşünmüyordum yani ben şimdi. Biraz iki dakika roleplay yapalım arkadaşlar. Bizim de ihtiyaç... <laughs> Krysto'nun da ihtiyaçları var ya. Ya bu Krysto'nun da ihtiyaçları var. Kaç yüz saattir sokak sokak Londra geziyoruz agalar ya. Şurada güzel bir hatun görmüşüz. İki de iki muhabbet yapalım. İki kuple yazalım yani, değil mi? Biz yardım edebiliriz. Holiganlara karşı bir ihtiyaç varsa, bir yardım ihtiyacı varsa buradayız. Gelleh Gable. Bir hayır yok isimde ama Gelleh'cim canım diyelim.
You're kind to offer.
Tamam. Onunla da konuşuruz. Sen ne istiyorsan yaparız. I like to know. Aa, bak. Bak. Ben size demiyorum boşuna. Ben size diyorum güzel kadına güzel diyeceğiz. Güzel kadına yazacağız. Krysto da yazacak yani. Vallahi pek de mutlu değilmiş Pistol grubuna katıldığın için. Vallahi Pistol grubuna katılma. Gel. Bana katıl, beraber ilerleyelim. Bu dünyada beraber survive etmeye çalışalım. Ne dersin Gelleh'cığım? Ya bu oyunun da Fallout dünyasındaki bu romantik etkileşimlerin eksikliği beni benden oluyor.
Just look at this place. Yeah, Camden has its share of problems, sure, but it's also got food and water.
Bak Baldur's Gate ne kadar güzel yaptı onu.
And unlike Eastminster, we don't rely on the gentry or the fifth column.
Baldur's Gate ne kadar güzel dozunda yaptı değil mi onu Baldur's Gate üç? Buralardan bahsetsene biraz. Okuyor musun? Gel. Okuyor musun sen? Tamam, bana onlardan bahset.
It may be prime. Pistols get first round, of course, but we sell goods to non-members too.
Bana biraz kendinden bahset. Asıl sen ne okudun kız cimcime? Bu holiganlardan ne çektik değil mi ya? Gel. Bu holiganlardan <laughs> Are you cola? Thanks diyelim.
No worries. Welcome to Camden.
Valla ben sana dönüş yapacağım ama. Krysto'nun gönlünü çaldım. Ben sana dönüş yapacağım. Tamam mı Gelleh'cim? Bak o da bakıyor. Kız kaçamak bakışları yakalamadım değil ha. Ah bir daha bak. Chat'te görsün. Kaçamak bakışlarını bir daha bak, chat'te görsün. Diyeceğim. Bakmıyor. Bakmıyor. Kaçamak bakış attı. Bana baktı giderken ben ona baktı. Ben de ona baktım. Ben de ona baktım. Okey. Şimdi Camden'a geldik. Hoş geldik. Camden'a geldik.